Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ecmaîn. Hepinizin, hepimizin ve musallada yatan merhume ablamızın üzerine olsun. Rabbim kendisine rahmet eylesin. Salih ve güzel amel, ameller hürmetine Rabbim kabrini pür nur, mekanını cennet. Haklarınızı helal edin. Haklarınızı helal edin. Rabbim yapmış olduğumuz helalliklerinizi, bilenler cenaze duasını, bilmeyen cemaatin Fatiha suresini ya da Rabbena duaları dördüncü tekbirden sonra selam verir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli cemaatim, defin alanına gitmek için araçlarınıza binmek, cenaze aracını takip edin inşallah. Sağ alt yoldan gideceğiz. Ona göre takip edelim. Rabbim cümlemizden razı olsun.